Çapraz dikişten selamlar. Bugün sizlerle birlikte punch nakışını öğreneceğiz. Malzemelerimiz var ve bunları tanıtacağım. Ne gerekiyor, nasıl başlanmalı, hangi alanlarda kullanılabilir? Bunların hepsini birlikte öğreneceğiz inşallah. Ve sonrasında da bir kırlent yapacağız birlikte. Kırlent yapıp dikeceğiz onu da bu videonun devamında. Hadi bakalım şimdi malzemelerimiz neymiş, onlarla başlayalım. Öncelikle punch yapabilmek için böyle bir punch iğnesine ihtiyacımız var. Ben bunu bir 3 yıl kadar önce almıştım. Daha öncesinde de çalıştım zaten bununla. Böyle bir kutusu. İçindeki ürünleri tanıyalım. Şimdi 3 adet iğnesi çıkıyor içinden. Kalın, orta ve ince olmak üzere. Bunların amacı ipliklere göre kalınlıkları. Atıyorum mesela bir nakış ipliğiyle en küçük olanı kutunun içinde bırakmışım. Bu en küçük olan iğnemiz. Bununla çok ince iplerle çalışabiliriz. Bu orta kalınlıkta olan iğnemiz. Bu iğnemizin üstünde de kalın olan iğnemiz. Ben genellikle bu kalınla çalışıyorum. İncelerle de çalıştım fakat hani örgü ipleriyle, bu dokuma ipleriyle daha iyi çalışılıyor kalınlıkta. Şimdi burada bir ayarlama var. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Burada da 1, 3, 5, 7, 9, 10, 9, 11. Bunların ne anlama geldiğini söyleyeyim. Şimdi şuradaki vidayı eğer açıp gevşetirsek, şimdi şöyle olacak. Atıyorum 1'e getirdim. Gördüğünüz gibi iğnenin punchlama, batırma şekli kısa olacak. Arkaya doğru pıtırcıklı şekli. Eğer ben bunu biraz daha ilerletirsem uzuyor. 11'e 12'ye getirirsem daha da büyük oluyor. Yani işlediğiniz işleme bu kadar bu kadar çıkıyor yani. Genellikle 4-6, 6-8 arası çalışıyorum. Bu sizin tamamen yapacağınız modele, motife göre değişebilir. İçinden bir de böyle ipliğimizi geçirebilmek için 2 adet tel çıkıyor. İpliğimizin nasıl geçirildiğini de göstereceğim size. Bir de kasnağa ihtiyacımız var.
Kasnak kutusu mu denir artık, kasnak yapısı mı denir? Aldığımda ikili şekilde böyle. Bir büyük kasnak daha geniş kumaşlar için. Bir de şöyle küçük kasnak oluyor. Bunu buna oturtuyorsunuz. İğneyi batırdığınız için batırma mesafesi gerekiyor. Çünkü normal kasnak, bunu böyle denerseniz ya kucağınızda yapmanız gerekecek ya da havada batırmanız gerekecek. Bu da sağlıklı bir çalışma olmuyor. O yüzden buna bir ihtiyaç duyuluyor yani açıkçası. Bunu batırıyoruz. Takıyoruz, batırmıyoruz, takıyoruz. Bu da punch kasnağı diye geçiyor. Şimdi öncelikle kalın iplikle çalışacağım ben yine. Şöyle ipimi alıp geldim. Gördüğünüz gibi amigurumilerde kullanılıyor. Bu koton ip benimkisi. Şöyle büklümlü koton ip amigurumilerde kullanılıyor. Örgülerde kullanılıyor. Yani ipin şu gördüğünüz gibi iğnenin içinden geçebilmesi gerekiyor. Baktığınız zaman. Çok zor geçmemeli, çok kalın ipliklerle çalışamazsınız. Çok zor geçmemeli çünkü batırdığınızda geri alıyor, kumaş zedeleniyor ve istediğiniz dokuyu elde edemiyorsunuz. Bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Şimdi nasıl ipliği bu punch iğnesine geçireceğiz ona bakalım bir. Öncelikle bu telimizi, bu tel şöyle bir tel, yani arası açılabiliyor böyle. Şimdi bu uç kısımdan takıyorum yukarı doğru. Buradan çıktı. İpliğimizi bu telin arasına alıyoruz. Geriye doğru çekiyoruz. Şimdi bunu buradan çıkartıyorum. Telimden çıkartıyorum ipliğimi. Bitmedi henüz işlemimiz. Şimdi gördüğünüz gibi arkasında böyle bir delik var. İç kısımdan değil dış kısımdan bu içe doğru batırıyoruz. Bu ipliği tekrardan telin içinden geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi dışarıdan içeri doğru telimi taktım. Şimdi bunu telimi çekiyorum.
Birazcık böyle ip bırakıyorum ucunda, geriden çekip. Ve iğnemiz şu an kullanıma hazır. Dediğim gibi istediğiniz boyutta ayarlayabilirsiniz bunu. Şimdi birazcık denemeler yapalım. Şimdi kasnağımı önüme aldım. Silinebilen kalemle şöyle bir şekil, dikdörtgen bir şekil çizdim. Bir köşeden başlıyorum batırmaya. Şöyle yakında tutabilirim. Batırıyorum iğnemi. Battı. O fazlalık çıkarttığım kısmı burada bırakıyorum. Bunu sonradan keseceğiz. Burada kalsın. Yavaşça çekiyorum. Belli aralıklarla böyle geriye doğru. Bu iğnemizin kesik kısmı hep böyle gideceğimiz yöne doğru bakmalı. Yani bu kapalı kısım değil. Şu kesikli kısım gideceğimiz yöne doğru bakmalı. Batırıyorum bir müddet sonra. Çekiyorum. Eşit bir boyutta tekrardan batırıyorum. Çekiyorum, batırıyorum. Çok sıkı da olmamalı. Çok aşırı böyle bol bir şekilde de olmamalı. Birazcık devam edelim böyle. Şimdi bu punch'ı iki modelde de kullanabiliyoruz. Böyle bir düz bir şekilde de kullanabiliyoruz. Arkasını çeviriyorum. Bu şekilde pıtırcıklı bir şekilde de kullanabiliyoruz. Yani kabarcıklı, pıtırcıklı, kabarcıklı bir şekilde de kullanabiliyoruz. İster bu yönünü kullanabilirsiniz. İsterseniz de bu düz yönünü kullanabilirsiniz. İkisini birlikte kullanabilirsiniz de. Bir kısmını düz, bir kısmını böyle çıkıntılı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Kenarlarını düz yaparsınız. İç kısmı dolgulu olur. Veyahut da kenarları kabarık olur. İç kısmı yapacağınız şekle göre baskılı olabilir. Biraz daha yapalım. Mesela çok fazla kaçtı bende şimdi. Ne yapıyorum? Göstereyim. Hafifçe böyle ipimi hafifçe çekiyorum. Ve şu da önemli olan bir konu. Bu ipiniz mutlaka her zaman arkadan bol gelmeli. Arkadan eğer gergin olursa arkadaki kabarcık şeklini geriye doğru çekecektir ve kimileri daha böyle baskın, kimileri daha böyle kabarık olacak, düzgün bir şekil olmayacak. Mutlaka şöyle arkanızdan bol gelmeli. İpi bol bırakmalısınız.
Kumaşlarda da keten kumaş kullanabilirsiniz. Daha çok bu tercih ediliyor. Ben de genellikle öyle kullanıyorum. Ham bez kullanabilirsiniz. Çok büyük delikli, çok esnek kumaşlar olmuyor. Yani denedim onlarda da. Esnek kumaşlarla zor çalışılıyor. Çok aşırı sıkı dokulu kumaşlarda da zor oluyor. Çünkü iğnenin batması zor oluyor. Şimdi böyle çalıştım. Aralıklarda boşluk gibi görebilirsiniz. Fakat bunları doldurdukça sıkılaşacak. Yanlarında çünkü baskılama oluyor. Şöyle görebilirsiniz. Şimdi mesela bunu kesmek isteyelim diyelim. Her iki taraftan da kesebilirsiniz ama ben genelde bu tarafta kesmeyi tercih ediyorum. Çünkü kabarıklı kısımda eşit bir şekilde kesersek daha iyi oluyor. İpimizi şöyle çekiyoruz birazcık. Makasımı alıyorum. Birazcık fazlalık bir şekilde çıkartıyorum. Şimdi bu kestiğim ipi birazcık tutarak çekmesin çünkü iğneyi çekerken. İğneyi geriye doğru çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi. Buraları da şu boyutlara göre kısaltma yapıyorum. İşlem bittikten sonra da yapabilirsiniz bunu. Peki bu punch şimdi sökülme olur mu? Atıyorum bir harf işlediniz ya da bir şekil işlediniz. Hangi yönünü kullanacaksanız. Ben genellikle kabarcıklı yönü kullanıyorum. O zaman bu yönden kumaş yapışkanları ya da punch yapışkanları var. Bunları birazcık böyle yapıştırıyorsunuz. Kurumasını bekliyorsunuz. Yıkama işlemleri de sadece 30 derecede olması gerekiyor. Ben kendi evime kırlent yaptım, bardak altlıkları yaptım. Onları hep yıkarken biraz daha soğuk derecede, 30 derecede yıkıyorum. Sökülme oldu mu? 40 derecede yıkadığım da oldu. Sökülme olmadı. Ama olur ya, olabilir çünkü kumaş dokunuza bağlı olabilir. Gevşek bir kumaşsa, yani seyrek dokulu bir kumaşsa belki sökülmeler olabilir. Bu konuda bir şey diyemiyorum. Böyle. Şimdi bir özellik daha belirtmek istiyorum. Atıyorum harf yapmak istediniz. Bunu şimdi D harfi gibi, O harfi gibi ya da 0 gibi düşünün onu. Bunun bu yönünü kullanacaksanız evet, düz bir şekilde çizdik. Ya da şöyle yapalım bir.
Ters olabilecek bir harfi yaparsak daha iyi olur. Mesela buraya bir B harfi yapalım. Buradan şimdi eğer bu yönü kullanacaksanız evet böyle çizmelisiniz. Buradan baskılama yaptım, yaptım, yaptım. Baskılı yüzü kullandım, düz yüzü kullandım. Doğru. Burada yazıyı devam ettirebilirsiniz. Ama eğer bu arkadaki gibi kabarcıklı yönü kullanacaksanız iş burada birazcık değişiyor. B harfini ters bir şekilde yazmanız gerekiyor. Ya da buradan yazacaksınız. Atıyorum yazacağınız şeyi. Kumaşınızı ters çevireceksiniz. Bu arkadan zaten biraz daha böyle şeyde gözüküyor. Yani güneşe doğru tuttuğunuzda, aydınlığa doğru tuttuğunuzda gözüküyor. Bu B harfini daha da bir düzgün bir şekilde yazarsınız siz. Ters bir şekilde işleme olması gerekiyor. Pıtırcıklı kısmı kullanacaksam eğer buradan baskı kısmı buradan olacak. Yani o zaman ne yapacağım? Çevireceğim bunu. Kumaşımı da kasnağımda tabii ters çevireceğim. Harfim ters bir şekilde işlenmiş olacak. Burası düz kısım olacak. Yani kullanmayacağım kısım olacak. Bu tarafta kabarcıklı olan kısım olacak. Zaten ben şimdi yapacağım kırlentte isim yazacağım için onu size göstereceğim nasıl olacağını. Başka anlatmadığım bir şey yok gibi sanırım. Aklıma gelirse bunu da tekrarlarım. Dediğim gibi düz yüzey olabilir. Pıtırcıklı yüzey olabilir. 30 derecede yıkanabilir. Kasnak olmadan da olabilir. Hani kucağınızda yapabilirsiniz ya da bir masanın boşluk kısmına getirip oralarda da yapabilirsiniz ama zor oluyor birazcık öyle yapması. İğnelerde dediğim gibi 3 çeşit iğne var. Kalın, orta ve ince olmak üzere. 3 iğne de kullanılabiliyor. Her alanda kullanılabiliyor. İşlemelerde, dokularda. Bakalım şimdi ben kırlent yapacağım. İsimli bir kırlent olacak. Onu birlikte başlayalım yavaş yavaş. Şimdi kumaşımı, yazımı hazırladım. İpliğimi değiştirdim ve geldim. Kırlentin boyutundan bahsetmek istiyorum. 45'e 46 yapmışım. 45'e 45 olabilir. 50'ye 50 olabilir. Nasıl boyutlarda isterseniz daha da küçük olabilir. Silinen bir kalemle Eflin Hüma yazdım. Eflin Hüma yazacağım. Punch nakışı ile birlikte. Büyük kasnağımı kullanacağım şimdi bu şeyde, işlememde. Şimdi şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Ben dediğim gibi kabarcıklı kısmı kullanacağım. Şimdi buradan başlayıp eğer yazarsam burası düz bir, yaptığım her yön düz bir şekilde olacak. Yani kabarcıksız bir kısım olacak. Atıyorum Eflin'i yazdım. Kabarcıklı kısmı arkada kaldı. Ne olacak? Kabarcıklı kısmı kullanmak isteyeceğim. Ters çevirdiğimde Eflin böyle ters bir şekilden yazılmış olacak. Bu istemediğim bir görüntü. Yani ters bir şekilde bir yazı olmaz.
Şimdi şöyle olacak. Eflin'i böyle yazdım. Kumaşımı ters çevireceğim. Bu yazıyı arkadan şöyle işte dediğim gibi gözükecek şekilde aynı yazıyı ters bir şekilde buraya yazacağım. Mesela şöyle göstereyim. Şimdi ben böylesine Eflin yazacağım ters bir şekilde. Buradan başlayacağım punchlamaya. Başlangıç kısmını birazdan da göstereceğim ama anlamanız için özellikle tekrar tekrar anlatıyorum. Çünkü ben de yanlış yaptığım kısımlar oldu ilk başta başladığım zamanlarda. Buradan düz bir şekilde, düz kısmı burada olacak şekilde E'yi de ters bir şekilde punchlamayı yapacağım. Arkayı çevireceğim. Kabarcıklı kısmı bu sefer düz bir şekilde olacak. Yani istediğim gibi E harfi düz yönde bir şekilde olacak. Döneceğim. Tekrardan F, L, I, N bunları işlemesini yapacağım. Farklı farklı renk ipler de kullanabilirsiniz. E'yi farklı, işte diğer harfi farklı, diğer harfi farklı ya da çerçeve kısmını atıyorum sarı yaparsınız, iç kısmını yeşil yaparsınız ya da işte aralarına bir noktacık noktacık böyle pembe yaparsınız. Aralarına sadece nokta nokta böyle bir sarılar bırakabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi istediğiniz şekillerde oluşturabilirsiniz. Yaptığım desenleri de getireyim, birkaçını size göstereyim. Şekil yapılabiliyor. Yani istediğiniz her şekli punchla kullanabiliyorsunuz. Sadece kalın ipliklerde, kalın kalın dokulu iplerde tamamen birebir böyle köşesi köşesine kadar bazen çıkmayabiliyor işlemleriniz. Çok ince detaylar olmayabiliyor. Çünkü yani baskılandığında ip katlanıyor ve atıyorum köşeyi çok istediğiniz gibi dönemeyebiliyorsunuz. Şimdi yaptıklarımdan birkaç tanesini getireyim size göstereyim. Sonra da yavaş yavaş bunu işlemesine başlayalım. Evet, bunlar şimdi kendim için yaptığım punchlarım. Gördüğünüz gibi kabarcıklı kısmı kullandım. Böyle şekiller çıkartabiliyorsunuz. Kırlent yapmışım, yanlarına işte püsküller koymuşum.
Şöyle dokusunu göstereyim. Bunlar da koton ip kullanmıştım ben. Bunlar da benim bardak altlıklarım. Bunda mesela hep kabarcıklı kısmı kullanmışım. Bunda da aynı şekilde kabarcıklı kısmı kullanmışım. Şöyle de arkası. Yani istediğiniz, gördüğünüz, hani anlatmak istediğim şey şu. İstediğiniz şekilleri gene koyabiliyorsunuz renk renk kullanarak. Şöyle. Bir de şu modelim var. Şöyle göstereyim. Bu dış kısımlar kabarcıklı, iç kısım düz bir şekilde. Şöyle göstereyim netlerse. Buralar kabarcıklı, bu iç kısmı düz şekilde. Düz işlenmiş şekilde. Yani nasıl yaptım bunu? Kuşu buradan baskıladım istediğim şekli koyarak. Sonrasında kumaşımı ters çevirdim. Yaptığım işte işlediğim o açıkken haliyle. Oradan dış kısmı, kuşun kalan dış kısımlarından döndüm. Buradan punchlama yaptım. Çevirdiğimde dış kısmı kabarcıklı, kuş olan kısım düz bir şekilde oldu. Şöyle. Yaptıklarım böyle. Birkaç tane daha modeller vardı. Onlar sıkmasın sizi. Sadece bir örnek olarak bunları göstermek istedim. Şimdi yavaşça isim yazmamıza, punch nakışımıza başlayalım. Şimdi dediğim gibi ismimi ters bir şekilde yazdım. Şöyle. Ve buradan punchlamaya başlayacağım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Kasnağı gerdiğiniz kumaş mutlaka gergin olmalı. Çünkü batırdığınızda rahat girmeli iğneye. İğne kumaşı rahat girmeli, esnememeli kumaşınız. Sert böyle bir kumaş, yani gergin olmalı ve yaptıkça kumaş gevşiyor. Onu tekrardan gerdirmeniz gerekiyor. Çünkü rahat işlemeniz için, yani bu rahat işlemeyi sağlıyor. Köşeden başlıyorum. Dediğim gibi arkadan çekiyorum ipimi. Birazcık boşluk bırakıyorum, onu sonradan keseceğim ben. Çeviriyorum köşeyi. Her zaman çerçeveyi önce yapıp sonrasının içini doldurmanız daha iyi olur. Çünkü çerçeveyi önce oturtturduktan sonra içini doldurması daha kolay oluyor ve köşe kısımları, dış kısımlar daha temiz ve düzenli oluyor. O yüzden öncelikle çerçeve kısmını yapıyorum. Sonrasında iç kısmını dolduracağım.
Evet, çerçeve kısmını yapıp geldim. Şimdi bu yönden böyle duruyor. Bakın ters E şeklinde. Çevirdiğimde bu harf böyle gözüküyor. Düzgün bir şekilde gözüküyor. Şimdi iç kısmını dolduracağım. İçini de şöyle söyleyeyim. Ne kadar ne çok sık ne de çok bol bir şekilde yapmanız gerekiyor. Yine aynı eşit mesafelerde böyle çerçeve şeklinde o çerçeveyi dolduracak şekilde gidip tekrardan gelmemiz gerekiyor. Sonra ikinci kısmı tekrardan böyle. O zaman punchlama daha düzgün bir şekilde oluyor. Şimdi ben ona da birazcık başlayayım. Devam edelim. Birazcık şöyle dış kısma doğru getiriyorum. Köşeden bir yerden batıyorum ve devam ediyorum. Çok aşırı dibine değil, çok aşırı bol da değil. Yaptıkça eliniz hızlanacaktır zaten. Ben de öncelerinde çok daha yavaştım. Eşit ayarlayamıyordum köşeleri mesela. Aralıkları eşit ayarlayamıyordum. Şimdi gördüğünüz gibi şurayı keseceğiz. Daha düzgün bir şekilde oluyor. Şimdi ben bunun içinde doldurup geliyorum. Harfimi tamamen işleyip geldim. Dış kısmı böyle, iç kısım da böyle. Şimdi ben burayı komple işleyip bitireceğim bu ismi. Ondan sonrasında da bu kırlentimizin dikim aşamalarını birlikte yaparız. Hadi ben bunları yapıp geliyorum. İşlememi güzelce yapıp geldim. Ortasına şöyle bir papatya koydum. Kenarlara böyle dediğim gibi düz bir şekilde, kabarcık şeklinde değil, düz yassı bir şekilde işlememi hazırladım geldim. Ortayı pek böyle boş bırakmak istemedim açıkçası. İç kısmına böyle benim bir elyaf şey hazırladım. İçinde kırpıntılar var, elyaf var, süngerler var. Makinede önce şöyle bir üç köşesini dikiyoruz.
Tam ölçüye ölçü hazırladım zaten bunu da. Sonrasında da içine yerleştirdikten sonra dışına tek bir dikiş gitmeyi planlıyorum. Hadi bakalım birlikte yapalım bunu da. Dikişini halledeyim. Ondan sonra gelin. Son olarak da dört köşesine pompon yapmayı planlıyorum. Onu da birlikte yaparız inşallah. Makinede dikişimi hallettim. İçine elyaflarımı geçirdim. Şimdi de alt kısmını elimle dikip geleceğim. Böyle bir iğneleme yaptım. Alt kısmını dikeyim. Sonra da punch yaparken görüşürüz. Alt dikişimi de yapıp gelmiş bulunuyorum. 2 adet de pompon hazırladım. Pompon aletiyle. Onların da yapılışını ileride sizlerle paylaşırım. Şimdi şu iki köşeye, bu iki köşeye pomponlarımı dikeceğim. Sonrasında bitirmiş oluyorum. Onların fotoğraflarını da bu videonun sonuna ekleyeceğim.